Merhaba arkadaşlar. yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki saat on sekiz elli dokuzda bir video için yine bir araya geldik. Videoya başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var ki video içerisinde belirttiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca, neticeye ulaşacaktır, erişecektir. Şimdi bu video içerisinde sizlere hem minimal ölçüde bir platform tanıtımında bulunacağım. Bu platformdan çıkan tokenların, e, yaptığı örnekler, listelenmelere bir örnek göstereceğim. Bu ön satışlara nasıl başvurabileceğimizi göstereceğim. Bu ön satışlardan nasıl daha fazla kazanabileceğimize değineceğim ve videoyu sonlandıracağım. Videoyu iki x hızla da izleyebilirsiniz, hiç fark etmez. Biraz dinlene dinlene <laughs> anlatacağım, yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi bu video içerisinde anlatacağım birim arkadaşlar SMAUGS N F T isimli bir um, platform artı kendi tokenları da tabii ki mevcut. Şu an gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır otuz sekiz dolar bir token'ın adedi. Hayda, neyse. Şimdi ben bu birimi zaten geçtiğimiz Nisan'da incelemiştim. Kanalıma girip bu videoya göz atarak birim hakkındaki bütün um, yorumlamalarımı, birimin arkasındaki ekibi vesaire araştırıp öğrenebilirsiniz. Yani sadece işte düşükse güzel değildir, çalışmıyorlardır mantığıyla birimi yaftalamaktan ziyade geçen Nisan'dan beri ciddi anlamda çırpınan, sürekli olarak çalışan, didinen bir ekibin var olduğunu inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Şimdi bahsedeceğimiz platform tabii ki SMAUGS platformu. Örnek olarak ne göstereceksin diye soracak olursanız da Akitax'ı göstereceğim arkadaşlar. Yanılmıyorsam geçtiğimiz hafta sürekli olarak bu başvurduğum ön satışlardan bir tanesi de Akitax'tı. Çıkmadı tabii, ben alamadım da hemen listelendiği hafta doğrudan M X C borsasına girmiş mesela. Sadece PancakeSwap'te çıkmakla kalmayıp güzel de bir borsaya girmiş. E şimdi SMAUGS platformundan çıkan birimlerin böyle de bir atılımları varsa, ki gördüğümüz üzere var, güzel bir kazanç bizleri bekliyor olabilir diğer ön satışlarıyla ve bunları neden es geçelim? Şimdi tek tek nasıl başvurucu, başvurulacağını da göstereceğim ama tamamlanan ön satışlar burada. Şu anda da halihazırda başvurusu açık olan ön satışlar görünüyor. Ben bu video içerisinde Meta G, Meta G ya da Metag isimli birime başvuracağım arkadaşlar. I D O fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş dolar. Şimdi bunun hakkındaki detaylı, e, şeyleri nereden alabiliriz şimdi?
Şuradan gidelim tekrar. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle bir dağılım söz konusu arkadaşlar. Hani diyorlar ya bazıları işte stake yapmadan hiçbir şekilde alım gerçekleştiremeyiz. O çıkmaz, bu çıkmaz, şu çıkmaz ya da buralardan parayı vuranlar ciddi anlamda yatırım yapmış, gerçekten zengin olan kişiler gibisinden yorumlarda bulunuluyor. Bizim ücretsiz bir şekilde her zaman başvurduğumuz şey şu: whitelist. Biz eğer ki kazanırsak elli dolarlık bir alım hakkı kazanıyoruz ama projeye güvenen insanlar SMAUGS alıp bunu stake ederse eğer doğrudan şöyle bir sonuca çıkıyoruz. Eğer ki düşük bakiyeli bir um, SMAUGS stake ettiyseniz elli dolar yerine seksen dolarlık alabiliyorsunuz. Daha fazla yatırım yaptıysanız üç yüz yirmi dolarlık diye diye bin altı yüz dolara kadar çıkma şansınız var. Şimdi web sitesine girdiğimiz zaman zaten burada Stake and Farm kısmında bunların hakkındaki bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Birim hakkında detay edinmek istiyorsanız ki bu arada um, Smaugs'un listeli olduğu borsaları da burada görmek mümkün. yedi adet kaliteli güzel bir borsa söz konusu. Şimdi M T C'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar burada gözümüze çarpması gereken şöyle bir durum söz konusu. Staking'den birimi alacak olan kişiler bu ayın yirmi altısında alacak. Yani yirmi dördünü bitmiş sayalım, akşamın yedisindeyiz. Ortalama bir buçuk gün kadar stake kadar sonra staking yapanlar satın alabilecekken bizim başvurduğumuz whitelistler için iki gün sonrasında bir um, alım penceresi oluşturacaklar. Ben bildiğiniz gibi bütün ön satışlara whitelist ile katılıyorum. Bu sebeple zaten bir tık daha az çıkıyor olabilir ama her platformun token'ı e, yeterli derecede uygun değil. Yani şu an evet piyasa düştüğü için uygundan toplama şansımız çok daha mümkün. Ancak mesela Smaugs'a baktığımız zaman sıfır nokta sıfır otuz sekiz. Bu birimi şu an almayacağız da ne zaman alacağız? Mesela platform hoşunuza gittiyse, listelenen birimler ve listelenecek olan birimler hoşunuza gittiyse Smaugs'u tam olarak alınması gereken yerlerde diye niteleyebiliriz. Şu anda baktığınız zaman sıfır nokta elli iki dolara kadar çıkmış olan bir birimden bahsediyoruz. Yani hali hazırda eski zirvesine çıksa buradan zaten on iki on üç x yapar. Sadece bu mantıkla çıkacak demek tabii ki doğru değil ama arkadaş mesela bir gün buralar tarlaydı diyeceğiz demiş birim hakkında. Gerçekten de bu şekilde ön satışlara devam ederlerse neden olmasın? Şimdi biz ön satışlara nasıl katılacağız? Ne yapacağız? Ön satışlara şu şekilde katılacağız arkadaşlar. Benim paylaştığım linkler var biliyorsunuz. Bu linklere tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra önümüze bu tipte bir ekran açılacak. Bu ekran açıldıktan sonra ne yapmak gerekiyor? En önemli şey wallet adresi yazılacak.
Diğerleri ne işe yarıyor diye sorulursa ne kadar çok puanınız varsa size çıkma şansı da o kadar fazla artıyor. Şimdi bizim burada garanti bir şekilde alabilmemiz için öncelikle wallet adresimizi yazmamız gerekiyor. Wallet adresimizi de nereden yazacağız? Buradan geldik hemen ben MetaMask'ime tıklıyorum. B E P yirmi Smart Chain adresi istiyor benden. Buradan kopyala dedik. Buraya yapıştırdık. Continue. Bitti. Bütün ön satışa başvuru işlemi bu kadar. Ama daha fazla puan istiyorum ben, İşte dört puanla az çıkabilir, daha fazla gelsin diye düşünüyorsanız da buraya tıklıyoruz. üç puan karşılığında sadece um, SMAUGS N F T Twitter adresini takip etmemiz karşılığında bize üç puan veriyormuş. Ben zaten takip ettiğim için tıklamamla birlikte doğrudan aldım. Instagram hesabını takip edince bir puan veriyormuş. Instagram hesabım benim bu bilgisayarda aktif olmadığı için şu an bu butona tıklayamayacağım. Sonrasında ne demiş bize? Ee, Community'ye, Telegram adresimize gel demiş. Bunun karşılığında sana iki puan vereceğiz. Şimdi geldik. Continue dedik. Ne oldu? iki puan daha aldık. Bakın dokuz puanımız var. Zaten takip ettik. Ben retweet etmeyeceğim arkadaşlar. Genel itibariyle hiçbir um, ön satışı retweet etmiyorum. Kendim paylaşıyorum çünkü. Ve haricinde de um, Instagram'dan takip ederek bir puan daha alabiliriz. Şu an benim dokuz puanım var. Ama siz bütün görevleri yaparsanız on iki puan elde edebilirsiniz. iki gün sonra kapanıyor ve totalde şu an sekiz yüz doksan üç puan var. Yani hali hazırda bunu dokuz yüz olarak düşünsek bende de dokuz puan var. Yani şu an yüzde birlik bir şansım var. elli kişi içerisine girip yüzde birlik bir şansla elli kişi içerisine girip elli dolarlık alım işlemi gerçekleştirebilirim. Proje iyi mi, alınır mı diye soracak olanlara şunu söyleyebilirim. Şöyle üzerine tıklayıp zaten token infosu ya da işte e, proje hakkında kısmına baktığımız zaman böyle bir benzetme yapmak ne kadar makul olur bilmiyorum ama e, daha işin çok başında olan bir CEEK gibi yorumlayabiliriz bunu. Yani birçok proje zaten esasında birbirine benzer ama bunu da C E K'e benzetiyorum. Sonuçta V R teknolojisi üzerine ilerleyecek olan bir birim söz konusu. Ayrıca tokenomics'i de gayet canlı, can sıkmayacak tipte bir tokenomics. Ekranı biraz daha büyüttüğümüz zaman kendilerine ait bir V R dünyası oluşturacaklarından, işte N F T ile satışlar düzenleyeceklerinden, bu birimin stake'inin yapılacağından bahsedilmiş. V R Gaming'de V R üzerine kuracakları oyunda sürekli bir güncellemeler olacakmış. Bunun haricinde de exchange'lerde listelenecekmiş. Çeşitli borsalarda listelenecekmiş.
Miş miş muş. İşte durum böyle genel itibariyle. Whitelist'le başvurmak istemiyorsanız doğrudan ben kazanma şansım yüksek olsun ve işte yirmi dolarlık elli dolarlık değil de yatırdığım zaman ciddi anlamda şöyle bir dört yüz beş yüz dolar yatırayım diye düşünüyorsanız, böyle bir gayeniz varsa SMAUGS Launchpad'leri sizler için uygun bir durak olabilir. Nasıl başvurulacağını gösterdim. Genel itibariyle şeyi gösterdim. Launchpad'i gösterdim. Bunun haricinde şu şekilde kendi sayfama tıklayarak bir şey gösterebilirim ayrıyetten size. İnsanlar işte ön satışlara katıldığımız zaman ne yapacağız diye soru soruyorlar. Burada benim bir Sidus ön satışım var. Bunu da neden söylüyorum? Şimdi mesela Meta çıktı bana. Bana bu birim çıktı. Ne yapacağım Yılmaz? Bu birim çıktığında ne yapacağınızın yanıtı bu videonun içinde var. Çünkü yaparken çektim. Tamam, SMAUGS platformu üzerinde değildi ama bu tip platformlar genel itibariyle zaten birbirlerine benzerler. Umuyorum ki sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiği kadar açık bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bütün detaylara değinmeye çalıştım. Launchpad'ler arasında Smaugs'u es geçmemekte fayda var. Çünkü dediğim gibi buradan çıkmış olan birimler M X C gibi borsalarla da yayın hayatlarına başlayabiliyorlar. Ki e, başvuruda yani milyonlarca değil, halihazırda şurada yüzde birlik bir şansım var söylediğim gibi. Bir ön satış için yüzde birlik bir şans gerçekten güzel. Hele ki Smaugs'u stake ederseniz şansınız da artacak. Daha iyi, daha kaliteli paralar da yatırabileceksiniz. Bunları düşünmenizde fayda var. Söylediğim gibi herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Ancak bunları bilmenizde de fayda var. Hepinize bol şans ve iyi bir gece diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.